Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle bir <clears throat> üç tane seri bir video çekmek istedim. Bu da takipçilere sürpriz olsun. Bir de benim ağzımdan dinleyin bakın bu yöntemi. Ee, bunu ben kendim de tabii ki uyguladım ve çok faydasını da gördüm zamanında. Zaten bilinçaltına yönelik bir çalışma. Şimdi Tesla yöntemi arkadaşlar üç gün içerisinde bir dileğinizi gerçekleştirme yöntemi. Tabii bu üç gün, altı gün ve dokuz gün de olabilir. Yani burada tabii ki sizin e, bilinçaltınızın işleyişi ve burada bunu yaparken de tabii biraz sabırlı olmanız ve inanarak yapmanız bunu arkadaşlar. Şimdi yazarak e, bu çalışma yapılacak. Şimdi yazarak e, ben şöyle söyleyeyim. Yani burada kağıt kalemle göstermeme gerek zaten yok. Şimdi arkadaşlar bilinçaltı biliyorsunuz ki yirmi bir gün e, genelde baktığımızda yapılan çalışmalarda da ve araştırmalarda yirmi bir günde bilinçaltının da tabii ki yani belli bir şeyden sonra artık bunu kabul ettiği ve tabii ki sizin şu anki yaşadığınız tabii ki bu dünyada siz e, ne yapıyorsanız arkadaşlar şu an başınıza ne tabii ki geldiyse bu bilinçaltınızdan kaynaklı bir şey. Yani bilinçaltının <clears throat> özellikle yanlış kullanımı ya da kodlanması diyelim. Şimdi kodlanma derken ne anlıyoruz? Bence insanlar şunu çok e, şey anlıyorlar, yanlış anlıyorlar. Hani e, gökten zembille kafama para düşecek. İşte ne bileyim. <clears throat> Şimdi bakın e, arkadaşlar, bir kere hareket olmazsa bereket olmaz. Yani siz oturduğunuz yerden ben yapmayayım, ben şöyle düşüneyim, ben böyle düşüneyim. Bu böyle bir şey değil. Aslına bakarsanız burada da bir <laughs> emek sarf ediyorsunuz. Yani, yani burada da bir emek var aslına bakarsanız. Başka teknikleri de var tabii ki bunun. Hani <clears throat> bahsedeceğim üç otuz üç tekniği var. Bununla ilgili de bu da bilinçaltıyla gene ilgili bir video. Yani genelde enerji çalışmaları zaten e, yapanlar da numerolojik e, olarak <clears throat> işte zaten üç altı dokuz Tesla'nın sayılarla arası çok iyiydi. Yani çok iyi olmasının sebebi zaten bir bilim adamı olması <clears throat> ve bu kadar e, bilime verdiği katkı da tabii ki başka. E, yani bunun zaten tartışmaları da çok fazla var ama <clears throat> şimdi bizim konumuz burada bilinçaltı çalışması. Bilinçaltınızı nasıl bir şekilde pozitif olumlamalar yaparak kodlayabilirsiniz? Bunun da en güzel, en kısa ve basit yöntemi var. Ve bu yöntem de böyle işliyor arkadaşlar. Şimdi siz mesela üç altı dokuz. üç altı dokuz yönteminde ne yapacaksınız? Birincisi elinize bir kağıt kalem alıyorsunuz.
O kağıdı arkadaşlar üç gün boyunca, yani bunu tabii ki üç gün boyunca yazacaksınız. Yazarken de şöyle bir hayal edeceksiniz biraz. Tabii <laughs> böyle görselleştirme ve olumlama çalışmaları biraz bazıları için ilk etapta zor olabilir. Ya da kimilerinin işte ne bileyim ilk defa böyle bir şey deneyimliyorlar. Yani bu kanalı izleyenler belki hiç karşılaşmadınız böyle bir şeyle ama e, yaptığınız zaman faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Zaten bir şeyi yazmanın gerçekten etkisi çok muazzam. Yani bir hedefiniz var, onu yazıyorsunuz. Orada da bir enerji açığa çıkmış oluyor. Yani bir şeyi yazdığınız zaman, şimdi söz uçar yazı kalır diye bir şey var ya, söz var ya arkadaşlar. İşte yazdığınız zaman o yazı uçmuyor ama söz uçar. Siz onu bir yere koyacağınız zaman, işte örnek veriyorum. Bir şey olumlamayı yazdınız. Mesela örnek, ben kendimi çok seviyorum. Yani bu şekilde de bir olumlu, en basit, en basitinden söyleyeyim. Bununla da ilgili de yapabilirsiniz. Yani üç altı dokuz sadece parayla ilgili ya da ne bileyim e, bir şeyle ilgili değil. Yani bunu kendiniz artık hani istediğiniz neyse, ya bir evlilik olabilir, işte ne bileyim bir araba olabilir ya da herhangi bir şey olabilir. Bunun üzerinden yapabilirsiniz. Ha, buradaki yorum benim kendime göre yorumum. Yani ben kendi deneyimlediğim şeyleri bildiğim kadarıyla burada aktarıyorum. Onun dışında herkesin deneyimi, yaşayışı farklıdır. Ona bir şey diyemem. Ve saygıda duyuyorum. Evet, şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, yöntemi şimdi birazdan ben bahsedeceğim, geçeceğim. Şimdi bakın <clears throat> yöntem de şöyle. üç gün siz aldınız elinize bir kağıt kalem. Mesela ne yazdınız? Şimdi cümle bir kere şöyle olması gerekiyor. Yani cümlede sizin böyle zorlayacak çok böyle uzun cümleler değil arkadaşlar. Böyle en basitinden böyle, tamam mı? En böyle kafanıza işte girecek demeyeyim. Zaten kafanıza zaten girir, mecbur girecek. Yani sürekli yapacağınız için artık ezberlemiş olacaksınız. An be an gelirim artıyor. Mesela örnek olarak bunu üç gün boyunca yazacaksınız. Sonra bu yazdığınız kağıdı üç gün yazdınız ya arkadaşlar. üç gün bunu nasıl yazıyorsunuz bu arada? Öncelikle üç altı dokuz. Bakın üç kere sabah yazıyorsunuz. Yaptınız. Ondan sonra ne oluyor? Öğlen gene size göre öğlen. Mesela sabah dokuzda kalktınız, onda kalktınız. Size göre öğlen bir de olabilir, iki de olabilir. Yani iki biraz öğleden sonra olmuş oluyor. Kimine göre bir olabilir. Hani işinden de biraz kaynaklı. İnsanların alacaksınız öğlen gene. Mesela ilkini yazdınız ya. İlk yazdığınız arkadaşlar birinci gün yani yazdınız bunu.
Yastığın altına mesela üç kere yazdığınız an be an işte gelirim artıyor. An be an gelirim artıyor. An be an gelirim artıyor. Bunu sabah yazdınız. Ondan sonra öğleden sonra altı defa yazıyorsunuz. Sonra yatmadan önce dokuz defa yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu yastığın altına koyuyorsunuz bir gün. Tabii o istediğiniz isteklerle ilgili şöyle bir imgeleme çalışmaları yapmanız lazım. Şöyle bir hayal ediyorsunuz bunu. Sonra tekrar ikinci gün gene aynı. Üç gün gene yazıyorsunuz. Sonra öğlen gene altı defa yazıyorsunuz. Sonra yatmadan önce bakın önemli olan sabah hiçbir şey yapmayacaksınız yani. Tuvalete bile gitmeden önce bunu yapacaksınız. Yazacaksınız. Kalktınız. Çünkü bilinçaltı arkadaşlar sabahları daha iyi tabii ki çalışıyor. Yani yirmi dört saat çalışır bilinçaltı ama sabahları daha iyi olmuş oluyor bu. Ve onun haricinde bunu yaptınız gene aynı şekilde sabah. Sonra öğlen gene yapıyorsunuz. Gene yatmadan önce bakın yatmadan önceki yazdığınız ve düşündüğünüz her şey çok önemli. Siz kötü şeyler düşünüyorsanız zaten bu iyi bir şey değil arkadaşlar. İlk önce bunu da söyleyeyim. Yatmadan önce gene aynı şeyi yapıyorsunuz. Sonra gene üçüncü gün gene aynı şeyi yapıyorsunuz. Ama bakın bunu şöyle söyleyeyim. Siz de bu üç gün yaptınız. E benim olmadı üç gün. İşte demek ki arkadaşlar ne var burada? Üç gün yapmadınız, olmadı. İşte burada ne olmuş oluyor? Bir, e, <clears throat> şöyle söyleyeyim. Aslına baktığınız zaman kendinizi bilinçaltını kandırmış oluyorsunuz burada yani. Hani baktığımızda bu. Bilinçaltını kandıracaksınız yani. Bilinçaltı çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. <clears throat> Yani gerçekle hayali ayırt etmediği için bilinçaltı. Yani o portal gerçekle hayali ayırt etmediği için yani siz ona ne verirseniz o onu öylece kabul ediyor. Yani bu gerçek bu şey diye kabul etmiyor. Hani şey yapmıyor yani ayırmıyor. O yüzden bu çalışmada da bakın bunu yapın bir deneyin bakalım şöyle bir üç gün. Sonra tekrar dediğim gibi aynı şekilde yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar o kağıtları yine yastığınızın altında yine hayalini kurarak yapıyorsunuz. O kağıtları ondan sonra atabilirsiniz. Yani çok bekletmenizin bir şeyi yok. Yani aldım kabul ettim deyip mesela <clears throat> şey yapabilirsiniz. Atabilirsiniz yani kağıtları. Öyle çok bekletmenize gerek yok. Bunu bir yapın bakalım arkadaşlar. Bir deneyin. Gerçekten bunun etkisi çok muazzam. Yani bir kere bilinçaltını, özellikle bilinçaltınız iyi, yani herkesin bilinçaltı çalışır ama kimisinin mesela hayal etmekte zorlanır arkadaşlar. Yani bunu kendine kabul ettiremez. Şimdi bir insanlara, dışarıdan bir insana sorduğunuz zaman e, hani siz daha iyi yaşamayı hak ediyor musunuz diye herkes aynı soruyu cevap. Herkesin aynı ortak noktası. Evet hak ediyorum der. Ama onun kendine mesela bilinçaltına kabul ettiremez bunu.
Önemli olan bunu kabul ettirmek. Yani siz aslında hayatımıza da baktığımız zaman hepimiz seçimlerimizden, seçimlerimiz belirliyor biliyorsunuz hayatımızın kalitesini ama insan işte en iyisini kendine hak etmediğini düşünüyor. Aslında böyle değil. Yani sistem evrende böyle işlemiyor. Siz evrene, evrene enerjinizi ne gönderiyorsanız evren size onu aynı şekilde böyle hani bir duvara top atarsınız ya, onun gibi gönderiyor size. Öyle düşünün. Yani bana, bana göre benim görüşüm arkadaşlar. Benim yorumum bu. Ben sadece böyle bir size bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Hani biraz daha e, kanalın tabii ki astroloji kanal ama ben bunları da eklemeyi düşünüyordum kanala. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu videonun tabii ki devam niteliğinde olanı gelecek. Aynı şekilde onu da göstereceğim size. Ama bunu sıkılmadan yapmanız lazım. Bir yapın bakalım, bir deneyin. Yorumlarda da <clears throat> bize belirtirsiniz bir isteğinizi. Ee, hani ne istiyorsanız o oldu diye yorumlarda da yazarsanız tabii ki sevinirim arkadaşlar. Bu benim için önemli. Kanala abone olup tabii bildirim tuşunu da aktif ederseniz yeni videolardan haberdar olmak için sizin için bir kolaylık olmuş olur. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Verdiğiniz, tabii ki izlediğiniz için de, verdiğiniz destek için de kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.